Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çatı arasında mahsur kalmış olan yabani bir güvercini bereyle nasıl kurtardığımızı anlatacağız. Çatı arasında 3 gündür mahsur kalan yabani bir güvercin olduğunu söyledi arkadaşım. Çocukları bunu gündüzden fark etmiş. Ancak arkadaşım işe akşam geldiği için ancak kuşu fark etti ve beni aradı. Video çekmesini söyledi. Sağ olsun o da video çekti. Kuş çatı arasında sadece tek bir tünek olan yere kuş konmuş ve dışarı da çıkamıyor. O yüzden o kuşu oradan kurtarmak zorundayız. Gün be gün orada aç ve susuz bir şekilde zaten mecalsiz kalmış ve orada can vermesine vicdanımız el vermedi. Ben kendim kuş besliyorum. Güvercin olur, diğer hayvanlar olur, kedi köpek olur. Elimden geldiğince hepsine yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu işi ticaret amaçlı görmüyorum. Sonuç itibariyle o da bir canlı, yabani de olsa bir can taşıyor. O yüzden onu orada kurtarmak zorundayım. Orada bırakamam. Ve o kuşu oradan kurtarmam için tek yapabildiğim buydu. Yeri çok yüksek olduğu için herhangi bir merdivenle o kuşa yetişemiyorum. O yüzden kuşu ürkütüp üzerinde durduğu demir çubuktan ancak o şekilde kaldırtabilirim. Zaten kuş orada pek fazla duramayacaktır ona attığım poşetten dolayı. Ve görüyorsunuz akşam karanlık, orada herhangi bir lamba yok. Bulunduğum kattaki lamba da arada sönüyor. O yüzden görüntü net çıkmayabilir. Aynı zamanda kuşu da takip ediyorum nereye gidecek diye. Ve defalarca kuşun oradan kalkması için elimizden geleni yapıyoruz. Bereyi kuşun üzerine değil de kuşa yakın bir yere atıyoruz ki kuş ürküp yerinden kalkabilsin. Bu işi ticaret amaçlı zaten yapmıyorum. Can taşıyor o. Bunu yinelememde fayda var. Ve videonun sonunda da göreceksiniz ki kuş 3 gündür orada olduğu için susuzluktan neredeyse artık ölecek bir seviyeye düşmüş. Ve görüyorsunuz sürekli deniyorum. Kolumuz yorulmasına rağmen sonuçta kuşu oradan kurtarmak zorundayız.
Ve videonun sonunda göreceksiniz ki orada oturan arkadaşlar daha önceden kuş beslememişler. Yere bıraktıkları ekmeklerden görüyorsunuz. Mümkün yani onlar da kendilerince yardımcı olmaya çalışmış. Yere ekmek doğramış ve su bırakmışlar. Kuşun olur da bir ihtimalle gündüz gözüyle yukarıdan inip susuzluğunu gidermesi için ellerinden geleni yapmaya çalışmışlar. Ancak 3 gündür kuş oradan inmemiş ve o yüzden beni aradılar. Ben de sağ olsun onların yardımıyla o kuşu oradan indirmeye çalıştım. Ve uzun bir uğraş sonucunda kuş yerinden kalktı ve direkt aşağı bize taraf geldi. Videoda göreceksiniz kuş bayağı bir zayıflamış. 3 gündür ne yiyecek bir şey bulmuş ne de içecek bir su. Zaten bugün de yetişmeseydik sabaha zor görürdü. Bayağı bir mecalsiz kalmış. Kuşu yakaladıktan sonra fark ettim ki kuş kızma dediğimiz yavruluktan yeni çıkmış. Dolayısıyla bünyesi biraz daha zayıf büyük kuşlara nazaran. Zaten şu anda göreceksiniz aşağı indiği zaman da kuş kendinden geçmiş bir vaziyette. Onu yakalamaya çalışıyoruz. Ve görüyorsunuz arkadaşımız kuşu yakalamanın sevincini kendisi de yaşıyor. Dikkatli baktığımız zaman su içerken kuşun ne kadar susadığını görüyoruz. Dediğim şekilde daha önceden kuş beslemedikleri için yere ekmek doğramışlar. Olur da kuş yüksek yerden aşağıya iner diye kuşa su içirdik. Fazla da suyu içmesi taraftarı değildik. Çünkü 3 gündür midesi boş, kursağı boş. Zaten gagasının altına baktığımız zaman kursağına doğru zayıfladığını görüyoruz. Kursağı boş. Midesi boş olduğu için